Japonya'nın en sevimli kedisi Hello Kitty ortaya çıktığı günden beri hem çocukların hem de büyüklerin kalbini fethetmeyi başardı. Ancak sevimli görünümü ve dünya çapındaki şöhretine rağmen onun nasıl yaratıldığına dair birbirinden ürkütücü teoriler var. Yani son derece masum görünen bu kedi gerçekte hiç de masum değil. Ve bu videoda onun korkunç yüzüyle tanışacaksınız. Arkadaşlar, hepinize selamlar. Aranızda beni tanıyanlar var biliyorum. Ancak bu kanala yolunuz ilk defa düşüyorsa eğer adım Nur. Eğer tüm Hello Kitty oyuncaklarınızı atmanızı sağlayacak bir efsane arıyorsanız doğru yerdesiniz. Çünkü bugün size Hello Kitty'nin arkasında yatan karanlık gerçeklerden ve hemen ardından tüylerinizi diken diken edecek creepypasta bir hikayeden bahsediyorum. Ve sözü daha fazla uzatmadan hemen konuya giriyorum. Sevgili arkadaşlarım, daha önce hiç duymadıysanız Hello Kitty'nin aslında şeytani olduğu ve şeytanla yapılan bir anlaşma sonucu ortaya çıktığı söylenir. Efsaneye göre Hello Kitty 1970'li yıllarda Çinli bir kadın tarafından yaratıldı. Bu kadının 14 yaşında bir kızı vardı ancak kızı çok hastaydı. Doktorlar anneye kızının hastalığının ölümcül olduğunu ve ne yazık ki kızı için yapabilecekleri hiçbir şey olmadığını söylediler. Bunu duyan anne çok üzüldü ama yine de umudunu kaybetmedi. Ve kızı için dua etmek üzere şehirdeki her kiliseyi ziyaret etti. Ancak hiçbir işe yaramadı ve yolun sonuna gelmişti. Zavallı anne o kadar çaresizdi ki sonunda şeytani ritüellere başvurup şeytana tapınmaya başladı. Şeytan kızını iyileştirecekti ancak karşılığında tek bir şart öne sürdü. Bu şartsa çaresiz annenin dünyanın her yerindeki çocukların ilgisini çekebilecek bir çizgi film karakteri yaratmasıydı. Böylece şeytan bu karakterin popülaritesini kullanarak insanları kandıracak ve kendisine tapınmalarını sağlayacaktı. Kızı hastalıktan kurtulunca anne şeytana verdiği sözü tuttu ve Hello Kitty'yi yarattı. Eğer dikkat ettiyseniz Hello Kitty'nin ağzı yoktur arkadaşlar. Çünkü hikayeye göre Hello Kitty hasta kızın ağız kanseri olması sebebiyle bir ağzı olmayacak şekilde tasarlanmıştı. Ve aslında Hello Kitty'nin sivri kulakları ise şeytanın boynuzlarını temsil ediyordu. Aynı zamanda Kitty kelimesinin Çince'de şeytan anlamına geldiği söyleniyor. Yani bu teoriye göre Hello Kitty aslında merhaba kedicik değil, merhaba şeytan demektir. Ayrıca Hello Kitty ürünlerini satın alan herkesin şeytanı kalbine davet ettiği söylenir. Dünya üzerinde şeytana tapan pek çok kişi Hello Kitty'yi gizli bir sembol olarak kullanıyor. Ve çoğu aslında Hello Kitty'nin dövmesini bile yaptırıyor. Yine şeytana tapanlar Hello Kitty'den şeytanın kızı olarak söz ederler. Sevgili arkadaşlarım, lütfen sakin olun çünkü bunların hepsi aslında birer şehir efsanesi. Hello Kitty gerçekte çizgi film tasarlama konusunda uzmanlaşmış Sanrio adlı bir Japon şirketi tarafından yaratıldı. Tasarımcılar Hello Kitty'yi ağzı olmadan yarattılar çünkü onun duygularını belirsiz kılmak istiyorlardı.
Yani eğer siz üzgünseniz Hello Kitty üzgün görünür. Eğer siz mutluysanız da Hello Kitty mutlu görünür. Yani Hello Kitty sizin hissettiğiniz duyguyu hissediyormuş gibidir. Böylece kendinizi ona daha yakın hissedersiniz. Kısacası Hello Kitty'nin şeytani ritüellerle ya da şeytana tapınmayla hiçbir ilgisi yoktur. Ancak şimdi sizlere bahsedeceğim hikaye gerçekten yaşanmış bir hikaye arkadaşlar. Ve bu hikaye oldukça ürkütücü. 1999 yılında Hong Kong'da vahşi bir cinayet işlendi. 3 adam genç bir kadını kaçırıp bir ay boyunca evlerinde esir tutup yaşamına son verdikten sonra kafasını bir Hello Kitty bebeğinin içine sakladılar. Ne yazık ki bu olay bir şehir efsanesi değildi ve tamamen gerçekti. Ancak şimdi size ürkütücü bir creepypasta anlatacağım için detaylarına fazla girmiyorum arkadaşlar. Belki başka bir videoda tüm detaylarıyla birlikte anlatırız. Bu arada bir şeyi çok merak ediyorum sevgili arkadaşlarım. Bir Hello Kitty oyuncağınız var mı? Yoksa da tüm bu anlatılanlardan sonra yine de alır mısınız? Eğer evet alırım diyorsanız yorumlara bir hayalet emojisi. Ancak hayır Nur kesinlikle almam, artık Hello Kitty'yi görmek bile istemiyorum diyorsanız da yorumlara bir korkmuş surat emojisi bırakın. Sıradaysa Hello Kitty ile ilgili en sevdiğim creepypasta hikayemiz var. Ve daha önce duyduğunuzu da hiç sanmıyorum. Her ne kadar creepypasta bir hikaye olsa da bence korkutucu. En azından ilk duyduğumda beni ürkütmeyi gerçekten başardı. Hikayemiz bir parkta Hello Kitty oyuncağıyla sohbet eden gizemli bir kadını konu alıyor. Cindy adındaki bir kız evde çok sıkılmıştı ve dışarı çıkıp biraz koşmaya karar verdi. Koşarken müzik dinliyordu ama nedense o gün park her zamanki gibi görünmüyordu. Park o kadar sessizdi ki neredeyse kimse yoktu. Neredeyse diyorum çünkü sadece uzaktaki bankta oturan bir kadın vardı. Kadın gizemli ve garip görünüyordu. Bir yandan da yanında oturan Hello Kitty oyuncağıyla sohbet ediyordu. Kadın Cinda'nın çok dikkatini çektiği için onu gizlice bir ağacın arkasından izledi. Ve ardından telefonunu çıkartıp onu gizlice videoya kaydetmeye karar verdi. Bunu yaparken bir yandan da neden bir kadın bir oyuncakla konuşsun ki diye düşünüyordu. Aradan kısa bir süre geçmişti ki kadın kendisinin gizlice kaydedildiğini fark etti. Aniden Cinda'ya döndü ve ürkütücü bakışlarıyla ona doğru bakmaya başladı. Cinda bunun üzerine oradan hemen uzaklaştı. Neyse ki kadın Cinda'yı kovalamadı. Sonunda Cinda videoyu sosyal medya hesabında yayınlamaya karar verdi. Takipçilerine içlerinden birinin Hello Kitty oyuncağıyla konuşan bu tuhaf kadını tanıyıp tanımadıklarını sordu. Ve videonun üzerine şunları yazdı. Ne kadar üzücü ki bu zavallı kadın bir oyuncakla sohbet ediyor. O kadar yalnız ki resmen bir oyuncakla arkadaşlık ediyor. Bu çok komik. Aradan saatler geçmiş ve akşam olmuştu. Cinda odasında oturuyordu.
Derken telefonuna sosyal medyadan bir mesaj geldi. Bu yayınladığı video için gelen bir cevaptı ancak mesajı gönderen hesap çok garipti. Bu tanıdığı, hatta takip ettiği biri bile değildi. Sıfır takipçi, sıfır takip edilen ve sıfır gönderi yazıyordu. Bir profil fotoğrafı da yoktu ve gelen cevap şöyleydi. Ben bugün parkta videosunu gizlice kaydettiğin kadın. Neden beni izinsiz ve gizlice kaydediyorsun? Bunu kabul etmiyorum ve bu gece evine senin için geliyorum. Cinda cevabı okuduğunda tüyleri diken diken oldu. O kadar korkmuştu ki bu mesaja cevap bile veremedi. Ve mesajı görmezden geldi. Belki de sadece bana şaka yapmak isteyen biridir diye düşündü. Ardından uyumak için yatağına gitti. Cinda o gece ne kadar uyumaya çalışırsa çalışsın bir türlü uyuyamadı. Gece yarısına kadar yatakta dönüp durdu. Kısa bir süre sonra oturma odasından sanki ayak seslerine benzeyen bir takım hışırtılar duydu. Merakına yenik düşüp doğruca oturma odasına doğru gitti. Ancak orada hiç kimse yoktu arkadaşlar, hiç kimse. Bu duruma bir anlam veremedi ve tekrar odasına döndü. İşte şimdi en ürkütücü kısma geliyoruz sevgili arkadaşlarım. Odasının kapısını açtığında yatağında oturan bir kadın gördü. Ve kelimenin tam anlamıyla şok oldu. Çünkü bu parkta Hello Kitty oyuncağıyla sohbet eden ve gizlice videosunu çektiği kadındı. Kadın ürkütücü gözlerle Cinda'ya baktı ve bu gece senin için geleceğimi söylemiştim dedi. Cinda ise korkudan ne yapacağını bilemedi. Yapabildiği tek şey sadece çığlık atmaktı. Bu olayın ardından bir daha Cinda'dan hiç haber alınamadı. Gizemli kadınınsa 3 yıl önce kızını kaybettiği için kendi yaşamına son verdiği ortaya çıktı. Kadın kızını kaybetmeden önce her pazar çocuğunu parkta yürüyüşe çıkartırdı. Ve kızının en sevdiği oyuncak Hello Kitty oyuncağıydı. Kızının kaybından sonra kadının her zaman parka gittiği ve yanında Hello Kitty oyuncağını da götürdüğü söylenir. Ayrıca sanki yaşayan çocuğuymuş gibi oyuncakla sohbet eder. O halde bu Cinda'nın odasında aniden ortaya çıkan kadının gerçek bir insan olmadığı anlamına geliyor arkadaşlar. Çünkü bu kadın 3 yıl önce zaten kendi hayatına son vermişti. Aslında videosunu kaydettiği şey de kadının ruhu ya da hayaletiydi arkadaşlar. Ve Cinda'dan hala haber alınamıyor. Sevgili arkadaşlarım, bu videoda hem şehir efsanelerini hem de creepypasta bir hikayeyi, yani en sevdiğiniz ikiliyi tek bir videoda buluşturdum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ayrıca eğer hala nefes alabiliyorsanız videoyu beğenmeyi ve yeterince cesursanız kanala abone olmayı unutmayın. O halde bir sonraki videoda görüşünceye dek korkuyla kalın.